Merhaba ve hoş geldiniz. Aslan Neferler Tim olarak bugün sizlere evdeki WiFi ağınızı nasıl güvende tutabileceğiniz ve kamusal WiFi ağlarına bağlanırken dikkat etmeniz gereken güvenlik önlemleri hakkında bilgiler vereceğim. İnternetin yaygın kullanımı ile birlikte WiFi güvenliği de büyük bir önem kazandı. Hadi başlayalım. Evinizdeki WiFi ağının güvenliği. Evinizdeki WiFi ağının güvenliğini sağlamak, kişisel verilerinizi ve ağınızı korumanın ilk adımıdır. İşte dikkat etmeniz gereken bazı noktalar. Güçlü şifre kullanın. WiFi ağınız için karmaşık ve güçlü bir şifre belirleyin. Harfler, rakamlar ve özel karakterler kullanarak şifrenizi daha güçlü hale getirin. SSID gizleyin. WiFi ağınızın adını, SSID, gizleyerek, ağınıza bağlanmak isteyen kişilerin ağınızı görmesini zorlaştırabilirsiniz. Güvenlik protokollerini kullanın. WPA3 gibi en güncel güvenlik protokollerini kullanarak ağınızı güvence altına alın. WPA3 günümüzde en üst düzey güvenlik protokolüdür. Firmware güncellemeleri, modem ve router cihazlarınızın yazılımlarını güncel tutarak güvenlik açıklarından korunabilirsiniz. Daha önceki videolarımızda sistem güncellemelerinin öneminden bahsetmiştik. İzlememişseniz kanalımızda izleyebilirsiniz. Misafir ağı oluşturun. Misafirleriniz için ayrı bir ağ oluşturmak, ana ağınıza erişimi sınırlayarak güvenliği artırır. Bu yöntem ile hem misafirleriniz tüm ağınıza erişemeyecek, hem de paylaşım klasörlerinizi göremeyeceklerdir. Burada dikkat etmeniz gereken misafirleriniz için de WPA2 veya WPA3 güvenlik protokolünü aktif etmenizdir. Ağınızda iken onlar da güvenli gezebilirler. Kamu WiFi ağlarında güvenlik. Kamu WiFi ağları genellikle şifresiz ve herkese açıktır. Bu nedenle, bu ağlarda güvenliğinizi sağlamak için ekstra önlemler almanız gerekir. VPN kullanımı. Bir VPN, Virtual Private Network, kullanarak internet trafiğinizi şifreleyebilir ve gizliliğinizi koruyabilirsiniz. HTTPS siteleri ziyaret edin. HTTPS ile başlayan siteleri tercih edin. Bu siteler verilerinizi şifreleyerek güvenliğinizi sağlar. Mümkün oldukça sonunda S harfi olmayan HTTP bağlantılarından kaçının. Ağ izleme ve sniffing, kamusal alanlardaki şifrelenmemiş trafiği izleyerek kişisel verilerinizi çalabilirler. Bunun önüne geçmek için güvenli sitelere ve VPN kullanımına önem verin. Güvenlik yazılımları kullanın. Antivirüs ve güvenlik duvarı yazılımları kullanarak cihazınızı koruyun. Ağ ayarlarını kontrol edin. Kamu WiFi ağlarına otomatik bağlanmayı devre dışı bırakın ve bağlantı kurmadan önce ağ adı ve güvenlik ayarlarını kontrol edin. Veri paylaşımını sınırlayın. Kamu ağlarında hassas bilgilerinizi, şifreler, banka bilgileri paylaşmaktan kaçının. Ek güvenlik önerileri.
Kimlik bilgilerinin korunması. Kişisel ve finansal bilgilerinizi paylaşırken dikkatli olun. Açık WiFi ağlarına karşı tedbirli olun. Özellikle şifresiz ağlara bağlanırken dikkat edin. Bu ağlar genellikle saldırılara açık olabilir. Ağ bağlı olanlar için de bizim de mücadele ettiğimiz siyah şapkalı hackerler olabilir. Cihazınızın güvenliği, cihazınızı korumak için güçlü şifreler kullanın ve biyometrik güvenlik özelliklerini etkinleştirin. Bu önlemler parmak iziniz ya da yüzünüzün cihaz tarafından tanınmasıdır. Güncellemeleri ihmal etmeyin. Cihazınızdaki işletim sistemi ve uygulamaların güncel olduğundan emin olun. Bunun için güncelleme videomuzu izleyebilirsiniz. Sonuç olarak, hem evinizdeki WiFi ağının güvenliğini sağlamak hem de kamusal WiFi ağlarında güvende kalmak için bu basit önlemleri alabilirsiniz. Bu önlemler, kişisel bilgilerinizin ve cihazlarınızın güvenliğini büyük ölçüde artıracaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güvenli internet kullanımında dikkatli olun. Beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça faydalıdır.